Arkadaşlar merhaba. Elimde Black Decker tank zımpara var. Ben bunu çok fazla kullanmadığım için tank zımparayı bant zımpara makinesine çevireceğim. Bunu bant zımpara makinesine çevirirken ilk başta kartondan bu şekilde şablonlar çıkaracağım. Şöyle göstereyim. Şu izleri falan burada önce kartondan şablon çıkarıp ondan sonra ahşapta bunları keseceğim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şu tahtaya şablonumu çizip keseceğim tahtayı. Şu şekilde şablonumu çıkardım.
Arkadaşlar, ben şuraya bir tahta ayarladım. Buradan vidaladım. Bunu ters koyduğumuzda düzgün durması için bu haldeyken baktığımızda gönyesi düzgün duruyor. Şuraya bir takoz sabitledim. Şu şekilde dayama olması için. Bunu bu tahtaya vidalayacağım. Bu takozu da kelepçe yardımıyla buradan tutturacağım. Hemen başlayalım.
Arkadaşlar bu tamam. Şu an için sabitledim. Şimdi bu yan tarafa da bir kapak yapacağım. Arkadaşlar bunu da şimdi buraya sabitleyeceğim.
Bu yan kapağı taktım. Şuraya iki kapak daha yaptım. Şimdi buraya bir kapak yapacağım. Daha sonra da şuraya bir kapak yapacağım. Bu kabloyu içeride bırakıp dışarı şalter koyacağım. Evet, devam edelim yapmaya. Şuraya da bir kapak kestim. Şimdi onu takacağım. Şimdi şu bölümü kapatacağım. Evet, şuraya bir kapak kestim. Kapağı takalım.
Burası da tamam. Şimdi bunun elektrik tesisatını ayarlayacağım. Elektrik tesisatını yaptıktan sonra en son bir kapak daha yaptım. Buraya bu şekilde takacağım. Şimdi elektrik tesisatına geçelim. Şuradan bir kablo sokacağım. <clears throat> Hemen o kablonun deliğini delelim. Evet, ben bunun elektrik bağlantısını yaptım. Şöyle göstereyim. Kablomuzu bu deldiğim delikten geçirdim. Ondan sonra şöyle göstereyim. Şuraya bir priz içi kullandım. Bir tane de şalter ayarladım. Bu şekilde. Makinamızın orijinalliğini bozmadım. Kablosunu kesmedim. Şöyle göstereyim. Evet, şalterimizi açıyorum. Şimdi bu kapağı tekrar buraya kapatıp bu hazırladığım üst parçayı takacağım. Şalterimizi de buraya takacağım. Hemen başlayayım.
Arkadaşlar birinci aşamayı bitirdim. Bu şekilde. Tekrar bir deneme yapalım. Şimdi bunu bu şekilde yan ve bu şekilde dik kullanmak için iki tane daha tabla yapacağım. O aşamalara geçelim hemen.
Şu şekilde olacak. Şimdi şu mekanizmayı sağlamlaştırayım. Arkadaşlar makineyi bitirdim. 3 parçadan oluşuyor makine. Bir ana gövde. Bunu istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir dikey kullanım için şu aparatımız var.
Bu şekilde. Bunu isterseniz şu şekilde açı verebilirsiniz. Bu şekilde açılı <clears throat> talaş da alabilirsiniz. Dikey kullanım yapmayacağımız zaman bunu çıkarıyoruz. Bir tane de yatay kullanım için böyle bir tahta yaptım. Onu da buradaki iki deliğe vidalıyoruz.
Şu şekilde. Bunu yan kullanacağımız zaman da bu şekilde koyuyoruz. Şu şekilde. Bu aparatı da kaybolmaması için, derli toplu durması için şu iki bağlantı deline buradan koyuyoruz. Üstten vidalıyoruz. Burada şalterimiz. Makinemiz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir bant zımpara makinesi yaptım. Teşekkürler arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.